Bu dosyada Denizli'ye çökülen malların listesi var. Bu ne demek biliyor musunuz? Bu şu demek: İnsanlar Denizli Büyükşehir'e ait malların gitmişler üstüne bir şeyler yapmışlar. Kimisi kafe yapmış, kimisi otopark yapmış, kimisi bina yapmış. Herkes bir şeyler yapmış. Hacı Baba'nın tekkesi gibi gelen almış, giden almış. Gelen almış, giden almış. Peki sonuçta ne olmuş? Sonuçta Büyükşehir'e kimse selam vermemiş. Haricen öğrendiğime göre birileri selamı ayrı yerde alıyormuş. Onu da ispatlayınca onu da suç duyurusunda bulunacağız. Şimdi eskiden hepiniz bilirsiniz, üniversitede orada kafeler bölgesi var, kafeler bölgesi. Orada böyle armutların üzerine oturulan yerler, ağaçların olduğu yerler var, bilir misiniz? Şimdi oraların hepsi kapalı, onu biliyor musunuz acaba, gördünüz mü? Sonra orada dört tane işletme kurulmuş. Adamlar gitmiş Denizli Büyükşehir Belediyesi Parkı'na bina yapmışlar. Kaç senedir yapmışlar bilmiyorum. Biz yeni tespit ettik. Ahbabın biri demiş ki ya ben demiş yeni devraldım. Ya iyi demişler de kimden devraldı? Ya adamda devraldığı yer tapusu, osu, busu, bu mal kimindir diye sordunuz mu? Ya o demiş işte bilmiyorum. En az sekiz on seneden beri bu yerler birileri tarafından kullanılmış ve Denizli Büyükşehir Belediyesi'ne hepimizin bir on metrekare dükkan olsa adamın sabah ayın on beşinde kiralayacaksanız sabah gider kapısında beklersiniz. Dersiniz ki lan benim de kira günüm geldi, neredesin diye. Bizim malları yıllardır selam veren olmuş, selam veren. Ve haricen de birilerinin gidip iki yanağından öptüğü söyleniyor. Şimdi bunu da inşallah bulacağız. Anlatmaya karar verirlerse bunu da bu şehirle paylaşacağız. Peki sadece o mu?